Ve yeryüzündeki ilk çıkan şirk neydi? İlk çıkan şirk hangi şirkti? Dua şirkiydi. Öyle değil mi? Dua şirki. Ved, Suva, Yeguth, Yauk, Nesr adındaki beş tane salih insanı kutsadılar. Nuh Aleyhisselam zamanında kutsaması oldu. Bu salih insanlar vefat edince şeytan insan kılığında millete geldi, dedi ki dikkat edin, siz Allah'a yakınlaşabilmeniz için bu beş tane salih insanın heykellerini yapacaksınız. Ki bunlar gördükçe Allah'ı hatırlayacaksınız. Ve yaptılar. Ve ondan sonra o nesilde ölünce ondan sonraki gelen nesile dediler ki biliyor musunuz sizin atalarınız Allah'a yakınlaşabilmeleri için bu şahıslara ibadet ederlerdi. Yani bugün <clears throat> insanların, bugün de var toplumumuzda, yani türbelere giderler, türbelerde kabirlerden isterler ve hatta şefaat ya Resulallah diye bizim toplumda vardır değil mi? Her ezan bitiminde Aziz şefaat ya Resulallah derler değil mi? Şefaat ya Resulallah diyen nice müşrik topluluklar var bugün toplumumuzda ve hatta bunu da ne yapmışlardır? İşte bir insan şefaat ya Resulallah derse müşrik olmaz. İşte hatta müstahaptır diyenler veyahut da küçük şirk diyenler. Subhanallah, ilk çıkan şirk budur. İlk çıkan şirk Allah'a duada yapılan bir şirktir. Allah'a duayı tahsis etmiyor da Allah'tan başkasına. Allah'tan başkasına dua yapılıyor. Yani Allah Azze ve Celle demiyor ki benden başka ve Muhammed'den başka demiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Değil mi? Allah'tan başka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bile olsa ona da dua etse bir insan o müşriktir. Allah'ın dışında mı Peygamber Efendimiz? Evet, Allah'ın dışındadır. Allah Resulü'nden de istese bir insan la, bundan dolayı bakın bu ifadelerde genelde şu ifade geçiyor. Bakın kitaba bakın. Ortak koşulan ister mukarreb bir melek ister mürsel bir peygamber olsun fark etmez. İster mukarreb bir melek, mukarreb bir melek Allah'a yakında olan meleklerden değil mi? İsterse mürsel bir peygamber olsun fark etmez. Şimdi isterse Resul bir peygamber olsun fark etmez. Dua ibadet değil midir? Dua da ibadettir değil mi? Dua da ibadettir. Dua, ibadetin çok çeşitleri var. En meşhur olanı namazın dışındaki, namazın dışındaki en meşhur ibadet türü nedir? Duadır. Tamam mı? En meşhur. Ve insanları şeytanın ayağını kaydırmış olduğu en meşhur ibadet türü de dua şirkindedir. Dua şirkinde insanların ayağını kaydırır. Gider der ki git falanca türbeye, git oradan bir şeyler iste. Çocuğun olsun iste, git işte oradan sağlık vermesini iste. Veya git oraya de ki orada, orada yatana de ki sen Allah'tan benim sağlıklı olmamı iste. Git Allah'tan benim çocuğumun olmasını Allah'tan iste. Allah Azze ve Celle buyurur. İn ted'uhum la yesma'u duakum. Eğer siz onlara dua etseniz onlar sizi duymazlar. وَلَوْ سَمِعُوا مَسْتَجَابُوا لَكُمْ. Eğer duysalar bile size cevap veremezler onlar. İstediklerinize cevap veremezler.
Ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum. Kıyamet gününde bu kabirde yatanlar sizin şirkinizi inkar edecektir. Allah Azze ve Celle ne diye isimlendiriyor? Şirk ifadesini belirtiyor. Ve la yunebbiukum fi habir. Ayetin bitiminde çok muhteşemdir. Her şeyden haberdar olan Allah gibi sana bildiren yoktur. Sen bakma başkalarının sözlerine demektir. Sen bakma başkalarının sözlerine, sana her şeyden habir olan ben haber veriyorum diyor Allah Teala. Her şeyden haberdar olan, habir olan ben haber veriyorum. Benim gibi hiçbir kimse sana haber veremez. Ve la yunebbiuke mislu habir. Her şeyin uzmanı olan, her şeyden haberdar olan Allah gibi sana hiçbir kimse haber vermez. Sen bakma insanlar buna müstahap demiş, insanlar bidat demiş, insanlar buna küçük şirk demiş, insanlar çeşitli isimlerle isimlendirmişler. Buna bakma, Allah Azze ve Celle ona isim veriyor. Ve yevmel kıyameti yekfurûne bişirkikum. Sizin şirkinizi onlar ne yapacaktır? İnkar edecektir.